Damladı gözlerimden bir yardım çığlığı, çağladım acılara isyan. Sandım ki hep böyle gidecek bu devran, fedayı bıraktım zamana. Yandı dün gibi karardı gönül, devirdi bir an viranelerde hüsran. Terk edilmenin burukluğuyla savruldum, ayaklar altı edalar. Yokluğunu anlamıştı caddeler, bıraktığında şehrimde hüznün. Yanımda kalmanı ne çok isterdi, bu kentin havasında melekler yürür. Irak bıraktın o sokakta, durup düşündüm üşür müyüm bu rüzgarda. Yüzüm hüsranlara pek alışkın değil, alışamadım ya bu koyar bana. Yandır efkarla bir sigara, kesmez saadeti dumanla gömdüm toprağa. Nedenini sorma, bu gözler ağlamadan önce büründü kızıllara çoktan. Kendini yalnızlığın kollarıyla avut, resmin bana can yoldaşı. Her şey senden sonra küstü bana, zor cevaplarını hiç sormadığım. Son defa dönüp baktım, olur ya dönersin ağır bir sefer yürekteki. Dili yok ki söylesin bana kaldırımlar ama titrer kalbim bam teli. Ardına bak ve delir, eriyene kadar ayrılma rüyadan farkı sahi olması. Yok açıklaması, gözden ılsaması dedim ama bomboş sahil.
Unuttuğum anıların ortasında savruldum ben, uyuttuğum hayallerin olmadığı yerde. Yarınlar elimizden uçup gitti zaman gibi. Unuttuğum anıların ortasında savruldum ben, uyuttuğum hayallerin olmadığı yerde. Yarınlar elimizden uçup gitti zaman gibi.
Senin şarkın bu benim değil, emin değildim benimle kal gecemde. Kapatmam gerekti tüm kapıları, ziyandı Hicaz çalar bu defterde. Yollara sormalı çektiklerini, ayaklarımın esaretiydi gitmen. Elimi kolumu bağlamıştı yaren, ağlamak dahi gelmez içimden. Sana yazdığım ilk sayfa gibi hiçbir şey eksilmedi, tıpkı dün gibi. Hatıralarla boğuşmaktan yoruldu yürek, sevemedim cehennemi. Ellerimi attığım her yerde bir anım var, silemediğim çeken bilir. Şiirlerimle avuttum kalbimi, anlattığın masallar değil. Tasalar gemi gibi göz bebeklerinde dalgalarla boğuşma devinimi. Olmadığın dünya hastane duvarları, sanki bir hastalık epidemik. Aslen hikayedir hasreti iadesi, mahzeni dertlerini ağla bir yad edip. Miadı dolmuş aşka söz geçmez, ısrarla gidenler ah edenlerdir. Harap edilmiş bir binadan farkı yok benden, kalp zan altında. Uğraşlara gerek de yok, çok sular aktı bu köprünün altından. Teselli beklemedim dostlardan gelen sıkma cana yardımsa. Hayal kurmak kifayetsiz bana, intihar etmeliyim şarkından.
Unuttuğum anıların ortasında savruldum ben, uyuttuğum hayallerin olmadığı yerde. Yarınlar elimizden uçup gitti Zaman gibi. Unuttum anıların ortasında savruldum ben, uyuttum hayallerin olmadığı yerde. Yarınlar elimizden uçup gitti zaman gibi.
Şavdi bak, bunlar bizim için. Pardon canım, gene mahalledeyim. İmajlarınız da baya komik. Modus baba, bizi hiç sorun değil. Benim gibi olduğunu hadi farz et. Arabanı çeksene sana zahmet. Thomas Shelby ekol kafa kasket. Onlara benden bahset. Çek bir duman dedi, çektim nefes. Altımda bir Mercedes Benz. Gaz ver, yok bizde geri vites. Kafanı yorma sen, sesini kes. Zarlara at ya da buradan defol. Gece yarısı çaldı bir telefon. Zaman geçer dondurma gibi. La vida loca hem de o şekil. Vum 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 vum. Dumanım lokomotif. Kafa kır sen yapamazsın. Sprite limon diga alternatif. Şavdi sağ koltukta eskasa Benz. Kuzenler benimle giyer kefen. Madem huzurlu yaşam bize haram. Alayına falan filan. Hepsi neden beni taklit eder? Kolay para, yeni tarifeler. En kısa zamanda Mercedes Benz. Ne güzel gözüktün dikiz aynamdan. Yakışır değil mi Mercedes Benz? Günün birinde dostlarla para sayacağım herkese benden Mercedes Benz. Ya Mercedes Benz, altıma versene Mercedes Benz. Çektik bin türlü dert, bana lazım yeni Mercedes Benz. Okul bana vermez para, dokunma hayatıma yok yoklama. Cebindekini istemez, herkese benden Mercedes Benz.